kaybediyorsun.
Belli bir yerden sonra
Ve pes ondan sonra. E, pes etmen de çocuğun için iyi olmayacaktır. Biliyorsun ki bir tedavisi var. Onun için şu an senin güçlü olman gerekiyor. Dimdik ayakta durman gerekiyor ve kim ne derse desin kulak ardı şey yapacaksın ya, takmayacaksın. Eğer ki ben bu çocuğum için bunu bana e, yani para istiyor şey diyorsa kim ne derse desin umurumda bile değil diyeceksin yani. Eğer çocuğun söz konusuysa kimsenin ne dediği umurunda olmasın. Sen sadece güçlü ol ve sesini duyurabildiğin kadar duyur.
tabii evet öyle. Tabii ki bu yol karanlık bir yol. Aydınlığa gitmek için bir şey var elimizde. Ee, bir miktar var. Ona ulaşmaya çalışıyoruz. Bu miktara ulaşırsak bu aydınlık yola ulaşmış olacağız. Karanlık kötü günlerden kurtulmuş olacağız. Ama çok zor. Yani bu yayınları açmak, yayınlardan, bağışlardan bahsetmek, insanları ikna etmek. Bunların hepsi zor.
Ee, Fatoş yüz euro bağış yapıyormuş galiba şimdi. Gönlümden ne diyor? Bir şey diyor. Canım sen okuyabilir misin? Ben gözlüğümü takmadığım için şey yapamıyorum. Galiba yüz euro bağış yapacak galiba. Hı hı. Fatoş e, Tas Ay, Akyel. Fatoş Tas Akyel.
Fatoş Tas Akyel. Allah razı olsun.
Evet.
Çok sağ olsunlar.
Rabbim hayırlarını herkesin kabul etsin.
Amin inşallah.
Misli e, daha çok olarak çıksın.
Amin inşallah. Yani şu an yayında yüz yetmiş yedi var.
O
Hepsi on lira, on lira bile yapsa, en az on lira bile yapsa duyarlı olacaklar ve bizim gerçekten de bu yolda daha çok, daha hızlı adımlarla takip etseler sayfayı, destek olsalar daha hızlı bitecek bu kampanya.
İnşallah. Tez vakitte istediğin miktarı şey yaparsın ve çocuğun iyileşir.
Amin inşallah. Biz o zaman biraz ara verelim. Çünkü Roza da uyuyor. Size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim bir tane. Her zaman dedim ya, imkanlarım dahilinde size bu şekilde desteğimi vereceğim. Yani ne zaman istersen çekinmeden e, Nasibe abla yayın açabilir miyiz dersen demen yeter.
Tamam, çok sağ olun. Tamam. Sağ olun, hoşça kalın.
Tamam sen ağlamayacağına söz veriyorsun ama ağlamazsan açacağım o yayını.
Tamam.
Ben bir kadının ağlamasına dayanamıyorum. Hiçbir kadın ağlamayı hak etmiyor. Ve kadınlar en iyisini hak ediyor. En güzelini hak ediyor. O yüzden ağlama lütfen.
Tamam, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Kendine çok iyi bak.
Tamam. İyi geceler.
Tamam canım, hadi. Güle güle canım.